Evet arkadaşlar, ben Furkan. <laughs> Baktım abi Türkler çekmiyor, ben de çekeyim dedim. Evet, yanında Erdi var, Yasin var, Ahmet var. Ahmet burada yok ama. Konuşmayacak.
Ahmet yok.
A- Ahmet dışladık onu amına koyayım.
Ahmet.
Ahmet gol dedi gol.
Oğlum bu ne? Daha yeni videoya girmiştik lan, ayıptır amına koyayım. At bana. A- At Förbır. İşte bu.
Bunlar bize ayıp şöyle.
Bak bak nasıl. Pardon.
Server.
Özür diliyorum. Pas gönder. Pas gönder. Kale. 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 Daha önceden zaten bunun basketbolunu çekmiştim. Şimdi de futbolu çok sarıyor. Steam'den de ücretsiz onu oynayabilirsiniz. Cidden çok iyi diyecektim.
Bunlar bize acayip ayıp edecek.
Konuşma. Bak konuşma. Sen konuştukça gol yiyoruz bak.
Susacağım lan. Ta- Susacağım. Deneyelim. Sustum tamam. Konuşmayacağım.
Oğlum altı tane iki gol yedik ya.
Aynen amına koyayım.
Bir şey diyeyim mi?
Abi.
Sustum, gol attık.
İşte abi benim sinirimlerimi oynatıyor ya.
Sinirlerimi <laughs> sinir.
Neylerini?
Ahmet'e bak, Ahmet'e. Maçta oynamıyor, gol olunca hepimizden çok seviniyor.
<laughs> Ona odaklanmış oğlum adam. Umurunda değil yani gol falan. Ya.
Oh pardon beyler.
Konuşacağım.
Yasin'ciğim alır onu.
Olmuyor böyle. Pas gönder. Pas gönder şerefsiz.
Oha.
Kale Allah belanı. <laughs>
Oha.
Yalnız nasıl kafa o?
P E S iki bin altıdaki Adriano kafası orta sahada.
<laughs> Harbi ama. Soldayım. Munusovic. Oyna kardeşim. Oyna. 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 Özür diliyorum.
Kanka öyle nasıl düz yürürken geçilmiyor.
Kanka halı sahada hissettim kendimi ya, kusura bakma.
Olsun olsun. Hadi Furkan.
Oyna. Oynadım. Kaçıyorum.
Ben oraya gidelim.
Hadi lan. Ulan hadi lan. Ulan hadi Allahsızlar.
Tamam at lan ha, aferin.
Kardeşim sen sen mükemmel bir detaysın. Sen adamsın. Sen adamsın. Gol. Sen adamsın. Ulan var ya, tüm övgümü aldın ha. Övmeyeceğim amına koyayım.
İncecik bacakları var, kocaman göğsü var, koçum benim.
Kanka o ince bacaksa bir de bana bakar mısın?
Abi ince bacak, kısa bacak ya baksana.
Amına kodum bodru. <laughs>
Abi bak.
Abi hadi. Adam lan ulan Yaso be.
Koçum abi, adam defans ya.
Ama
Ö, ö, Ikındım.
Offside mı? Aman be.
Aman tengrim neler oluyor.
As kesemedim.
Oo baba Förbır. Hadi kardeşim atıyorum sana. Sen de o. Sen de değil, tamam.
Kesti o.
Hadi lan, hadi lan. Lan son iki.
vur lan.
Vur.
Lan.
Güzel. İlk yok lan, güzel değil. Biz mi yenildik, ne oldu? Oyna kardeşim. Kardeşim oyna.
Hadi Förbır. Förbır.
Ah, pardon, pardon.
Förbır.
Düzelecek, düzelecek. Bu arada aşağıya yazın devam edip etmeyeceğimizi falan. Sarar yani, oynarız değil mi kanka?
Sarar kanka.
<laughs> Sarar. <laughs> Bu lafı bırakmayacağım oğlum.
Güzel.
Sarar beyler.
Videoda mıyız lan?
Oo Yasin adam sana şekil yaptı kanka.
Bu arada şunu söyleyeyim. iki yüz like gelirse Erdi götünü açacak. Evet, bunu bu,
Bak.
Kaç kaç?
burada <laughs> az mı geldi?
Görüyor musun ya? Görüyor musun Yasin? Fake hesap açıp beğeni atıyor kanka.
Bir dakika, kaç kaç? Kaç beğeni?
beş yüz lan. beş yüz açacak.
Be
beş yüz açacak lan.
uğraşırım vallahi uğraşırım.
Abi
Görüyorsun değil mi?
Uğraşırım.
Be- beş yüz tane. Ulan yalnız var ya, böyle beş yüze yakın beğeni görürsem harbi şüphe ederim kanaldan ha. Neyin peşindesiniz diye. Harbiden diyorum.
Bak harbi diyorum abi. beş yüz ka- beğeni gelirse kanal komple oğlancı bak.
<laughs> Kanal kopya o. Hadi kardeşim.
Erdi.
Oyna lan.
Sözün orada bir ama tutmadı, ne yapacak?
Oyna lan. Kardeşim beş yüz beğeni gelirse Erdi götünü açıyor beyler. Hani yardırın.
Açmıyorum abicim, açmıyorum. Beğeni falan değil.
Ya siz, ben ikna edeceğim onu. Siz beş yüz <laughs> tane yardırın.
Nasıl ikna edeceksin?
Ya.
Allah aşkına çok merak ettim.
<laughs>
Diyorlar lan.
Kardeşim şantaj yaparım. Elimde kasetlerim var.
Ne kasetim var?
Oğlum biriniz vurun lan.
Gol! Förbır baba.
Bravo
Gel gel gel. Dur diğerlerine taramalı yapacağım. Taramalı tüfek sesi yapamadım. <laughs> Ses yapamadım kanka, yapacak bir şey yok. Ulan hadi. Ulan hadi be. Ulan hadi be. Ulan, ulan be. Son bir buçuk dakika.
Beni izleyecek var yok.
Erdi. Haydi yavrum. Haydi. Ulan.
Yok, Yasin aldı onu aldı.
Yaso. Kale. Kale oyna.
Dikme Allah
Adam
Ulan dikme kitapsız.
belanı versin. Gol olsun bak.
Abi kay, kay abi. Ulan ulan yapma yapma yapma.
kale kale
Ulan ayıptı. Oyna kardeşim.
Tamam.
Oyun kanka bak.
Tamam.
Ahmet hadi oğlum.
Kanka buradayım.
Kalk kaç.
Kanka.
Ah, yuh çok attım ya.
Ay. Ulan ya. Beyler, hadi beyler.
Bir şeyler yap.
Ulan ya.
Ne yapayım lan?
Kay. Erdi.
Furkan.
Erdi.
Aman kaleci. Abi hırs yaptım. Bu maçı kaybedemeyiz. Ama bir şeyler yap.
Abi. Ulan. Abi, abi kapatın herifi. Abi herif kapatın.
Yasin keser.
Çıkmasın o.
Çıkayım ben de. Diyeceğim de.
Yedi
Ulan. Kitapsızlar, şerefsizler. Beyler yirmi, on saniye artı bir otuz saniyemiz var be.
Çocuğu bir gol atmamız lazım.
Haydi bakalım.
Bak şimdi.
Bir ortam orta getir. Kaçıyorum.
Ananı avradını.
Belanı versin ha.
Orospu çocuğu nasıl engelledi onu ya?
Yasin adamların bak.
Ulan adamsın. Ulan yalan şerefsiz. Kaç Yaso. Erdi gitti, olsun. Olsun.
Kanka çok az attın onu, taca at.
<laughs> Ulan ya. Ulan var bir gol ataydık.
Kaleciyi gördünüz ama değil mi?
Abi bizim kaleciye bak, onların kaleciye bak ya. Biz her seferinde böyle yapıyorlar. Abi Ahmet beş nokta sıfır aldı. <laughs> Ahmet ne yaptın Ahmet? Şimdilik videoyu burada bitiriyorum. <laughs> Eğer beğenirseniz devamını birlikte çekeceğiz. O zaman <laughs> bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın.